Merhaba arkadaşlar, ben Kürşad. Bugün sosisin ve jelibonun yapımından sonra en çok istenilen videoyu yapacağız. Sakız nasıl yapılır? Aa, 36 saniyelik bir tane video var. Bu kadar kolay mıymış sakız yapmak? Hemen gidip izleyelim videoyu. You sleeping, brother John. Na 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 ding dang dong, ding dang dong. Az önce dinlediğim şarkıyı ben bir yerden hatırlıyorum ya. Na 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 na. Videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenen herkes yıl boyunca yazılılarından yüksek not alır. Burada birkaç tane arkadaşımız daha önce like atmıştı. Bakın neler yazmışlar. Videoya başlamadan önce şuraya tıklayarak dün yaptığım goril kafesine düşen bebek videosunu izleyebilirsiniz ya da şurada çıkan şeye tıklayarak, ne deniyordu ona, kart. Karta tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. Size önerim ilk önce o videoyu izleyin, sonra buna gelin arkadaşlar. Süper bir video oldu, izlemenizi öneriyorum. Şimdi burada karşımıza iki tane video çıkıyor. Türkçe var, bir de İngilizce var. İkisi de aynı video. O yüzden Türkçe olanı izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Sakızın tarihi ağaç reçinelerini çiğneyen antik Yunanlılara dayanır.
Chewing gum dates back to the ancient Greeks, who chewed resin from trees.
Bugünkü sakızın patenti Amerika'da 1869 yılında bir dişçi tarafından alınmıştır.
Modern chewing gum was patented in the US in 1869 by, of all people, a dentist. In 1928, another American, Walter Diemer, invented bubble gum.
1928'de başka bir Amerikan Walter Diemer balonlu sakızı icat etti.
Sakızın nasıl yapıldığını mı öğreneceğiz, sakızın tarihini mi öğreneceğiz? Bu
Bubble gum
Balonlu sakız bütün boy ve
tür şarkılar hep hoşuma gitmiştir.
of all colors and sizes.
renklerdeki sakız toplarından oluşur.
But for blowing bubbles, nothing beats the chewy pink stuff.
Ancak balon şişirmede hiçbir şey yumuşak pembe şeyi yenemez.
It all starts with a gum base, the substance that makes gum chewable.
Hepsi sakızı çiğnenebilir kılan bir madde olan sakız hamuruyla başlar.
Traditionally, the base came from tree resin.
Geleneksel olarak bu hamur ağaç reçinesinden yapılırdı.
Aa,
Bugün bu
Today, it's
aynen.
madde plastik ve kauçuktan yapılır.
synthetic, made of plastics and rubbers.
Ey.
Sentetiktir.
They pour the gum base
Sakız hamurunu bir karıştırıcıya dökerler.
Kauçuktan yapılıyor lan.
then add color and flavoring.
Sonra renk ve aroma eklerler.
Her gün de çiğnerim ha sakızı.
As it begins mixing, glucose syrup is poured in to sweeten the recipe.
Karışmaya başladığında glikoz şurubu tat vermek için karışıma dökülür.
Because it's liquid, it helps keep the gum base soft.
Sıvı olduğu için sakız hamurunu yumuşak tutmaya yardımcı olur.
Glikoz döküyorlar bir de içine. Glikozun ne olduğunu bilmiyorum bile.
Next, dextrose is added, a powdered sweetener.
Sonra toz halinde bir tatlandırıcı olan üzüm şekeri eklenir.
They blend the ingredients for about 20 minutes.
Malzemeleri 20 dakika harmanlarlar.
The stirring action builds up heat, which melts everything together.
Karıştırma işlemi her şeyi birbirine özleştiren bir ısı oluşturur.
Çok güzel duruyor şu anda. Hani bütün her şey bitti, şu anda sakızın yapılımı çok güzel duruyor. Abi çok güzel, şuna bak, beynim yandı.
Arkada çalan şarkıyı koymayacağım. Çünkü telif yiyorum.
Karışım ekmek hamuru kıvamına ulaştığında hazır hale gelir. El arabalarıyla ön püskürtücü denen bir makineye aktarılır. Bu makine karışımı dar bir uçtan sıkar, tıpkı diş macununu bir tüpten sıkar gibi. Bu büyük ve hacimli tomarı ince şeritler haline getirir ve bu halleriyle püskürtücülere gidebilirler.
Vay. Oğlum çok güzel duruyor. Satisfaction yani.
Püskürtücüler her şeridi bir balonlu sakızın gerçek boyutlarında sıkar. Bu dışarı uzun ve kesintisiz bir şerit olarak çıkar.
Aa, küçük bunlar o zaman.
Daha sonra lokmalık parçalara ayrılacaktır.
Hadi ayrışını gösterin o zaman.
Bu püskürtme işlemi sakızı ısıtır. Eğer şu halleriyle kesilip paketlenirlerse ambalajlarına yapışırlar. Bu yüzden bir sonraki aşama sakızların soğutma bölümlerine alınmasıdır. Sakızlar 3 ila 7 santigrat derecede 15 dakika bekletilir.
Mantıklı. Ha bak oraya sakızlar düşüyor, gördüm. Abi küçükmüş.
Balonlu sakız dışarıya çıktığında kesim ve paketleme için uygun olacak kadar soğumuşlardır. Bir makine iki işlemi de saniyelerden kısa sürede gerçekleştirir. Yavaş çekimde makinenin sakızları lokma lokma kesimi sırasında sakız şeritlerinin bir taraftan aralıksız girişini görebilirsiniz.
Çok hızlı ya.
Bu zımbırtı da her şeyi yapışkan bir kağıt ambalaja doğru iter ve kabın iki ucunu bükerek kapatır.
Gerçekten ama hani içine çekiyor video ya. Çok güzel. Diğerlerinde bu kadar eğlenmemiştim. Hatta sosiste hiç eğlenmedim. Aksine midem bulanmıştı. Ama bu çok güzel. Aa bak paketliyor.
Son durak paketlemedir. Balonlu sakız her tüp için doğru miktarı otomatik olarak ölçen tartılara doğru ilerler.
Paketlendi ya zaten. Ha. Ama yarısı dışarı döküldü az önce. Bak dışarı çıktı bir tanesi. Haram.
Tüp hava sızdırmaması için plastikle mühürlenir. Bu sakızı taze tutar. Balonlu sakızın pembe oluşunun nedeni Walter Diemer'ın bunu 1928'de icat ettiğinde elinde olan tek rengin pembe olması ve o zamandan beri rengin öylece sabit kalmasıdır.
Vay akım. Tamam şimdi sakızı öğrendik. Bakalım bunun başka videoları var mı? Bir tane daha vardı herhalde. Daha farklı bir şey. Oha sakız şişirme rekorunu kırıyormuş lan adam, merak ettim. Aslında videoyla alakası yok ama merak ettim ve bu adam bunların hepsini ağzına mı sokacak?
Haram. Az önce ne izledik lan biz? Evet, az önce size izlettiğim şeyden dolayı hepinizden özür diliyorum. Oğlum şu nasıl yapılır videolarına şöyle müzikler koymayın ya. Yerimde duramıyorum.
Aldı.
Sakızın nasıl yapıldığı dışında her bilgiyi veriyorlar videolarda ya.
Sakız bugün bilinen modern halini 1869 yılında aldı. Amerikalı bilim adamı Thomas Adams tarafından
Wow. Az önce dişçi demişti, bir dakika. Az önce dişçi dedi. Videoda az önce dişçi dedi. Önceki videoda bakalım.
Amerika'da 1869 yılında bir dişçi tarafından alınmıştır.
Bu kulaklar her şeyi duyuyor. Bu kulaklar her şeyi duyuyor. Biri bilim adamı diyor, biri dişçi diyor. Biz hangisine inanalım şimdi? Bana ne lan? Bana ne? Şimdi kapağın burası gelirse dişçiye, burası gelirse de şeye inanacağız, bilim adamına. Bu. Hangisi neresi gelirse hangisine inanacağız dediğimi unutmuştum, o yüzden. <laughs> Şuraya yazacağım. Az önce dediğim şey, kendi söylediğim şeyi unuttum. O yüzden burada yazıyor. Hadi videoya devam edelim.
Amerikalı bilim adamı Thomas Adams tarafından icat edildi.
Yalan.
Aynı yıl patenti alınarak üretilmeye başlandı. Walter Diemer tarafından geliştirilen sakız öncekilere göre daha dayanıklıydı. Ancak daha az yapışıyordu. Üretim hatlarından bugün yüzlerce farklı renk, şekil ve boyutta sakız çıkıyor.
Wow.
Peki sakız nasıl üretilir?
Söyleyin artık bilgi verene kadar.
Sakızın üretiminin ilk aşamasını sakız mayasının hazırlanması oluşturur. Mayanın yapımında doğal kauçuk, reçine, yağ, aroma ve su kullanılıyor.
Abi ciddi ciddi kauçuk var ha.
Bu ham maddeler karıştırıcıya doldurulur ve ortalama 110 ile 150 derece
Hani gerçekten kauçuk var. Kauçuk ne biliyor musunuz? Kauçuk abi şu koltuk var ya. Bu koltuğun içinde hani bir şey var. Bu koltuğun içindeki şeyler kauçuk. Yani bunun içindeki şeylerden yapıyorlar. Böyle harmanlıyorlar ve biz onu çiğniyoruz.
150 derece sıcaklıkta karıştırılır. Mayanın hazırlanması için bu işlem 4 saat sürecek. Maya hazırlandığında sakız üretiminde yeni bir aşama başlıyor.
Az öncekinde 15 dakika dedi.
Artık sakız hamuru üretilebilir. Sakız mayası soğutularak karıştırıcıya alınıyor.
Bu kez karıştırıcının sıcaklığı 40 ila 60 derece arasında değişiyor. Yaklaşık bir saat içinde sakız hamuru işlenebilecek kıvama geliyor. Karıştırıcıdan çıkan sakız hamuru taşıyıcı banda aktarılır. Bu sırada hamur soğurken yapışmaması için özel minerallerle kaplanıyor.
Bunlar daha güzel anlatıyor.
Sakız hamuru dinlendirme için soğutma tüneline gönderilir. Soğutma tünelindeki yolculuğunu tamamlayan sakız hamuru taşıyıcı bant yardımıyla şekillendirme hattına alınıyor. Hareketli üretim bandında üretilen sakızın türüne bağlı olarak aroma, şeker ya da tatlandırıcılar serpiliyor. Kalın sakız hamuru pudra gibi görülen bu karışımın üzerine akıtılıyor.
Abi sanki mobilya yapıyorlar ya.
Hamur hareketli banda yayıldığında üzerinde silindirlerden dökülen aroma karışımıyla kaplanır. Sakız hamurunun önce istenen kalınlığa ulaşması gerekir. Hamurun inceltilmesi için dönen silindirler kullanılır. Hamur oklava gibi işlev gören ve üzerine baskı yapan her silindirden geçişinde biraz daha inceliyor. Silindirlerden geçen sakızın her tarafının aynı tatta olması için pudra şeklindeki aroma ve tatlandırıcı karışımı sürekli olarak hamura ekleniyor. Uygun kalınlık sağlandığında dönen bıçaklar devreye giriyor. Önce sakız hamuru dikey olarak kesiliyor. Hemen ardından şekillendirme makinesinin içinde yapılan yatay kesimle sakız istenen ebata ulaşıyor.
Bir şey diyeyim mi? Aklıma bir şey geldi. Hani video İngilizce olmayınca daha güzel oluyor. Çünkü durdurup durdurup anlatmak yerine beraber izliyoruz. Wow.
Bunlara sakız çekirdeği adı veriliyor. Sakız çekirdekleri makineden tabakalar halinde çıkarılır. Sakız tabakalarının ağırlık ve ölçü değerleri kontrol ediliyor. İstenen ölçülere gelen tabakalar hareketli bandın üzerinden tepsilere alınıyor.
Ama bu first herhalde.
Tepsilere aktarılan bu sakızın çekirdekleri hareketli banttan çıkarıldıktan sonra bir süre dinlendiriliyor. Sakız çekirdeklerinden oluşan bu küçük tabakaların bir kısmı doğrudan paketleme bölümüne gönderilecek. Kalanlarsa kaplama alanında yeni işlemlerden geçecek. Kaplama yapılacak sakız çekirdekleri kırma makinesine aktarılıyor. Makinede kırılan sakızlar kovalı asansörlerle taşınır. Kovadaki sakız önce tartılır, tartım haznesindeki sakızlar kaplama kazanının içine boşaltılıyor. Makinenin tanklarında bulunan aromalı kaplama sıvısı sakızların üzerine püskürtülür. Kaplama işlemi 20 ila 30 derece arasındaki sıcaklıklarda yapılıyor.
Oha. Kaç tane sakız var lan orada?
Üretilen sakızın türüne bağlı olarak bu işlem 6 ila 12 saat arasında devam ediyor.
Oğlum bayağı sakız var orada ha.
Kaplama için kullanılan tamburların her birinde ortalama 1,5 milyon sakız bulunuyor. Tamburlardan boşaltılan sakızların bir sonraki durağı seçme alanı.
Oha.
Seçme eleme makinesine alınan sakızlar tek tek kontrolden geçer.
1,5 milyon dedi ya.
Birbirine yapışan, yeterince kaplanmayan ya da kırılan sakızlar üretim hattından uzaklaştırılıyor. Uygun niteliklerdeki sakızlarsa yollarına devam ediyor.
Sakız üretiminin son aşamasını paketleme oluşturuyor. Sakızlar bilgisayar destekli makineler tarafından paketlenir.
Tamam, bu kadar yeter zaten. Üretimini öğrendik, paketlenmesini öğrenmemize gerek yok. Evet, sakızın yapımını az da olsa, çok da olsa, biraz da olsa, belki hiç de olmasa <laughs> öğrendik. Hani beklediğim gibi değildi. Ben daha farklı olur diye düşünüyordum ama içinde kauçuk olduğunu bilmiyordum ve kauçuk olduğunu bilmek beni birazcık şey yaptı yani. Sakızdan uzaklaştırdı diyebilirim. Çünkü abi bildiğim plastik bir şey yani ya. Şunun cidden şunun içindeki şey. Hani başka bir şey değil, şunun içindeki şey. Ya da mobilyaların yani, ya da yattığınız yatağın. İlginç yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni henüz Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan attığınız mesajların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ve evet, Rihanna ile akrabalığım var. Kendisi benim kuzenim olur. Neyse, şaka bir yana. Kanala henüz abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenmediyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.